Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir oyuna daha karşınızdayım. Birleşme savaş oyununa da arkadaşlar. Ben de sizin gibi mantığını bilmiyorum. Beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi ne kadarımız var? 700 lira toplamda paramız varmış arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bununla bunu birleştiriyoruz. Ne yapıyoruz oğlum? Bunları çiftleştiriyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ha, bura bırakıyoruz arkadaşlar. Bu burada Brainrot bitki oyununa benziyor. Yetişip galiba şey yapacak. Savaşacak. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz bunu? Aldık. Buram bırakıyoruz. Okey. Birleştirdik arkadaşlar. Anlaştık. Birleştik ve savaşıyoruz. Aynı şeyleri birleştiriyoruz ve savaşıyoruz. Şimdi kanka bir dakika dur. Buna vurabiliyor muyum? Şimdi 400 liramız hala 300 liramız var. Bize saniyede ne kadar para verecek? Yeni bir not açtık. Aa, 50 DBS diyor. Bir dakika git kanka. Bunu nereye koyacağım? Bunu nereye bırakabilirim? Bunu bırakıyorum. Bırakamıyorum. Heh, bıraktım. Fare verdi arkadaşlar. Fareyi nereye götürüyorum? Burası benim base'im herhalde. Arkadaşlar siz de video like atmayı ve kanala abone olmayı şimdiden unutmayın arkadaşlar. Ve sevdiğiniz, merak ettiğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya tıklaman kapanmıyor ya, sinir oldum. Kuş kardeşlerim bir dakika durur musunuz rica ederim. Arkadaşlar yanında kuş var. Kanka video çekiyorum, bir dakika durur musun? Bak durmazsan sizi başka odaya götüreceğim. Bak götürürüm. Oğlum benimle konuşuyor lan sanki bu. Burada toplamda ödüllerimizi alıyoruz. Ve şimdi ne oluyor kanka biliyor musunuz? Şimdi paramızla işte hangisine gücümüz yeter onlardan alabiliyoruz. Bunu aldık. Tekrardan onu da buraya ekiyoruz. Mesela bunu aldık. Kanka senin bir dakika dur, ne yapıyorduk lan bunu? Bunu buraya bırakıyorduk. Bunu bu üstüne ekebiliyor muyum? Aa, ektim. Bunu da bunun üstüne ektim. Ha, kırmızı bulmuş normal brainrotlar geliyor. Onları yakalamaya çalışıyoruz. Tamam, şimdi mantığı yeni kavradım oğlum. Ben low IQ değil, ben yüksek IQ'luyum. Ha, bunu bana mı vereceksin? Aha, sen bir tanesin. <laughs> Eyvallah kardeşim. Vallahi adam bana geldi arkadaşlar. Brainrot'unu verdi. Brainrot. Bir dakika, Brainrot kardeşim. Onu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Best Brainrot diyelim. Zaten bizim yerimize takıyormuş arkadaşlar. Saniyede 6000 veriyor. Kardeşim sen nasıl güzellik yaptın bize be? Mistik verdi oğlum, adam geldi. Tanıyor muydu acaba arkadaşlar? Gelip mistik verdi bir an çocuk. Oha. Büyü lan, büyü lan, hızlı büyü oğlum. Bunları da satıyoruz arkadaşlar. Elimizdeki brainrotları sat dedik. Sat sat, alsana. Aldı. Aldı, eyvallah bir tanesi. Arkadaşlar biz zaten oyunu bitirdik. Şu büyüklenince oyun bitecek zaten arkadaşlar. Çocuk bana mistik getirdi ya. Durduk yere mistik verdi bana. Onu da buraya ekelim. 603 HP ne oğlum, bu araba mı? <laughs> 2 yıldız arkadaşlar. Bu şu mistikte yıldız yok değil mi? Yıldızlar rütbe sorulmaz arkadaşlar çünkü. Oğlum 182. Lan dur. Bunu ne aldık? Kanka sen dur burada. Sen savaşmayacaksın. Sen orada bekle. Yeni bir not açtık. Gelin kankalar birleşin. 70 DPS. Hadi oğlum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oo, bu ne? Bu 200, bu 140, bu da 120. Artık benden kaçıyor arkadaşlar. Şimdi ben ne yaparım? Bir dakika ne yapalım? Bu ne lan? Gear diyor. Gear ne oğlum? Dur bir dakika. Bir şey yapıyor sen de buradan. Ne diyor lan? Bir şey dedi arkadaşlar, orayı anlamadım. Al kanka bütün brainrotlarımı al. Hepsini sana satıyorum. Mistik falan gelmiyormuş buradan ya. Oğlum çok hızlı dolduruyor ki benim canlı bakiler. Baksana tek atıyor arkadaşlar, baksana tek atıyorlar hepsi. Zaten bunu koysam bitirir oyunu zaten. Woo, Base fena veriyor. Ne veriyor buradan? Upgrade. 300 lira artık upgrade attık arkadaşlar. Daha güzel şeyler gelecek artık. Gördüğünüz gibi 120. Aha bunu ekerim. Bunu ekerim işte. Kabul et kanka. İptal et. Bunu hızlandıramıyor muyuz? Mesela bir şey alalım. Su falan dökemiyor muyuz buna? Bu çiçek yani. Kardeşim bu kuş kardeşim bak sizi götüreceğim ha. Götürüyorum lan sizi arkadaşlar. Bunları götürüyorum. Evet sonunda arkadaşlar kuşlarımızı götürdük. Nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Dur. Dur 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 bekle şunu sat. Elimdekileri sat. Hiç böyle gereksiz bir şeyler birikmesini istemem. Ne oluyor lan? Turlimero Turlicena geldi arkadaşlar. Tehlikeli bir şey geldi herhalde. Oho oğlum bunu nasıl öldürelim? Bu nerede ölüyor? Bunu vuramadık arkadaşlar. Maalesef ki. Oha! Paramız yetmiyormuş. Dur şu paramız varsa gezecek. Hayır gitme. Mis gitme kanka gitme. Gel buraya. <laughs> Bunları ekemiyor muyuz? Oha 4 dakika ne oğlum, yok 50 dakika. Bir dakika 3 52 bu 16 20 hepsi çok kötü. Al brain rot, al brain rot, hepsini al kanka. Zaten işime yaramıyor ki. Oha köpek balığı gitti. Turlimero Turlicina. Buralara ekemiyoruz mu arkadaşlar? Aa alabiliyor muyuz burada? Niye söylemediniz arkadaşlar bize buraya alanı? 120 bin gidiyor, ben şu 120 bin lira ekerim aga. Bu 120 bin lira ekerim buraya. Ne olur olmaz paramızı alalım da. Çocuk geldi bize bir anda para verdi lan. Böyle bir şey yaptı ki. Harbiden niye geldi böyle bir şey yaptı arkadaşlar? Niye bir iyilik yapmak istiyor yani? Bütün base'leri açalım. Paramız yetmiyor. Kredi kartı diyor. Roblox da hain oldu ya. Kart istiyor arkadaşlar. Hiç hayrına bir şey yapan yok mu arkadaşlar? Siz bile like atmıyorsunuz arkadaşlar ya. Roblox niye yardım yapsın oğlum? Bu ne? Ne oluyor oğlum? Ben ne zaman video girsem az önceki video, bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar aynı şeyi söyledim. Ne zaman videoya girsem şey geliyor, hep bildirim geliyor. Aa burada boss falan geliyormuş 20 taneden sonra. Yani burası 50 olursa boss, 200 olursa süper boss mu geliyor? Aa. Yani 30 tane daha gelirse arkadaşlar boss, 130 tane daha gelirse de süper boss geliyor. Karakter geliyormuş. Biz de şuralara bakalım ara sıra. Rara mara bir şey geliyor. Jerry. Şimdi bunu bununla bunu kim birleştirecektik? Bu 120, bu 70, bu 80. Ha, bu 3 bir de bu 100. Ha, şu minnakları birleştiririz arkadaşlar. Lan 500 bin gidiyor. Hayır 500 bin gitti. 500 bin gitti. Lan içine git. Alamadım. Nasıl alamadım ben onu ya? Oha. Bu ne oğlum? 360 TB'si. Bu daha çıkmadı ki. Ben iki tane aldım, birleştirecektim. Hangisini birleştirecektim ben? Galiba şunla şu kankamı birleştirecektim ben.
Oo, ne elde ettik? 480'lik elde ettik arkadaşlar. Biz vallahi bir taneyiz ya. Siz videoların devamını isterseniz arkadaşlar like atarsanız bunu belli edebilirsiniz. Mesela bir önceki video çok güzel like gelmişti. Hangi oyundu o ya? Ormanda 99 gece galiba. Aynen 99 ormanda gece videosu. Seviliyor arkadaşlar. Aa, bu şey aldık. Bir dakika. Elimizdeki şeyleri satarsak elimiz bir açılır. Bir sat abicim onları. Bir sat kanka. Satsana. Abicim alsana. Heh. Bu ne oldu elimdeki? Bana bir tane su verdi. Nereye gitti o? Su verdi arkadaşlar az önce. Nereye gitti o? Hani bu kova verdi, onu dökeceğiz ama dökemedik. Niye dökemedik? Ödüllerimiz de gelmiş, almayı ya. Burada bir tane daha ödül var galiba. Kanka sen su kovası veriyorsun da. Bu ne kanka? Bomba mı ne bu oğlum bu? Gaz bombası mı ne? Oha, 1 milyon paramız oldu. Upgrade atamıyor muyuz? Galiba Robux'ta upgrade atabiliyoruz arkadaşlar. Birleştireceğim başka ne var? Bu kaçlık? 71. Başka 71 var mı? Yok. 120, 70, 180, 480 var. Vallahi güzel vuruyorlar ha yan. Aha. Tekini vurup öyle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şu şerefsizi öldüremedik ya. Şerefsizi öldüremedik. Hadi vurun oğlum. Vur vur vur. Hadi bir tanesiniz. Vurursunuz. Vurursunuz hadi 1700. Onun canı kalmadı ve Turlemero Turleyeceğim bizim oldu arkadaşlar. Yeni karakterimiz de hayırlı olsun. Bayağı güzel şey yapmışız ve 600 binlik geldi. Evet abi, 600 binlik geldi. Bunu sola koyalım. Yalnız bu niye çok uzun süre büyüyecek? 5 dakikada falan büyüyormuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İsterseniz like atarsanız bu oyunun devamını veya merak ettiğiniz, çekmemi istediğiniz başka oyunlar varsa da yorumlara yazıp like atabilirsiniz arkadaşlar. Ben de oynamak isterseniz de oynadım arkadaşlar. Pro Bey 2Y ile 0, yani şuraya yazayım ben, merak eden olursa arkadaşlar, istek gönderen olursa. Bu arada istek kutum dolu, bazen kabul edemiyorum arkadaşlar. Oyun sınır veriyor galiba. Ama edersem buraya istek atabilirsiniz arkadaşlar. Etmeye çalışırım. Başka da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.